Sayın Hakim, mahkemeye sunduğumuz dilekçede belirttiğimiz gibi olayın gerçek faili bir ay önce savcılığa başvurarak işlediği cinayetleri itiraf etmiştir. Bu durumda sanık Celal Kün'ün beraatini talep ediyoruz.
Gereği düşünüldü. Mahkememize sunulan yeni deliller kapsamında delillerin yeniden incelenmesine, sanık Celal Kün'ün tutuksuz yargılanmasına ve duruşmanın ileri bir tarihe alınmasına karar verilmiştir.
Geçmiş olsun Celal Kün. Ne tesadüf değil mi? Hiç ortalarda olmayan biri birden çıkıp suçu işlediğini itiraf etti.
Adalet yerini buldu Sayın Savcı. Konuşulacak başka bir şey yok.
Bence konuşmaya yeni başlıyoruz. Gözüm üzerinde olacak Celal Kün. Ya da Maraşlı. Artık her neyse.
Adalet karşısında boynumuz kıldan ince savcı bey. Gir dediler girdik, çık dediler çıkıyoruz.
Bakalım bir daha ne zaman gireceksin?
Biz geç kalıyoruz. Müsaadenizle Sayın Savcı.
Tabii müsaade sizin.
İyi günler.
Saat beşte beni evden alabilir misin?
Eyvallah kardeş.
Artık serbestsin.
Öyle öyle sağ olun. Siz de yorduk beni.
Babam bir şey isterse yaparım.
Sağ olsun. Da benim için ifade veren kişi kimdi?
Ölmesi gereken biri. Babam ona hayatını tek bir şartla bağışlarım dedi. Ama garibanı harcamaz babam. İçin rahat olsun.
O da sağ olsun.
Ha bu arada babam bizi bekliyor evde. Hadi.
Ben sonra gelsem.
Gidecek bir yerin varmış gibi konuşma. Adam o kadar hazırlık yaptı senin için. Özledin mi?
Çok.
En çok neyi özledin?
Kızımı.
Ona da sürpriz olacak değil mi? Haberi var mı?
Kimsenin haberi yok. Zaten pek kimsem de yok.